Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PKXD'de yine güncellemedeki şeylere bakacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sondan epey bir paramı arttırdım. Her neyse. Peki şimdi öncelikle arkadaşlar, pardon. Öncelikle şu var. Böyle bu kırmızı takım özel. Ben kırmızı takımınkini aldım. Çünkü benim takımım kırmızı. Eziklemeyin hemen. Tamam mı? Kırmızıyı ben nedense arkadaşım seçti. Arkadaşım seçti. Aynı takımda olalım dedi. Ben de kabul ettim. Normalde ben yeşil takım seçerdim. Her neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi bundan sonra bir de bu var arkadaşlar. Kostüm de bunun oyunu. Bunu gördüğümde bunu almak için bu kostümü yaptım. Böyle bir tane takım oluşturdum ve kılıcı aldım. Şu arkadaşlar, şu değişik bak. Bakın arkadaşlar, burada durduğu yere bak ölü işareti bıraktı. Bakın. Bir dakika şuraya, bir dakika. Bakın şurada ölü işareti bırakıyor. Bir de arkadaşlar ben bunu abimde kesin oynarım. Videosunda çıkarım. Evet arkadaşlar, sonra bir bakalım. Sonra arkadaşlar bu var. Abim buna bayılmıştır. Çünkü futbol bakıyor. Arkadaşlar burada arkadaşlar Glitch ve Flicker güncelleme yapmışlar. Hatta şurada bir tane yazı var, onu okuyup anlayabiliyorsunuz. Bu şeyi glitch çıkardı ve arkadaşlar bakın şimdi. Arkadaşlar ben adminin sıfır yerçenine hoş geldin. Bu yıl işler biraz glitch ve flicker planları çizgiyi aştı. İşte bu yüzden yepyeni bir takım oluşturma zorunda kaldım. Leaf takımı tıpkı ağaç yaprakları gibi yeşil. Arkadaşlar keşke Leaf'i seçseydim çünkü admini tarafındayım ben. Sakın kırmızı taraftayım diye adminin tarafında olmadığımı düşünmeyin. Admin seni buradan destekliyorum. Şimdi arkadaşlar hatta şuradan da anlaşılabilir. Bakın arkadaşlar. Bakın şimdi.
Arkadaşlar sonuna bir gelelim. Evet arkadaşlar şimdi. Bakın Flicky Glitch planın kusursuz. Kapat çeneni gezgin iş. Gezgin. İşi batırdın. Artık senin için susma zamanı. Yoksa seni rastgele bir portala atarım ve evrenin diğer ucuna gönderirim. He he he. Şimdi Glitch'i dinleyelim. Ha ha ha. Portallardan gelen tüm bu enerji ile bu kadar çok güç ile Pekis'te kaosu getireceğiz. Evet arkadaşlar gördünüz. Bakın burada hapsetmişler. Bir de arkadaşlar yorumlarda bizim evlerimize koyarsa açılabiliyoruz arkadaşlar, açılmıyor. Keşke açılabilse. Kurtarıldı. Glitch durmalısın. Bu dengesizliğin sonuçları kaosun hiçbir fikri yok. Benim için endişelenme. Ben çoktan, bunu bize diyor. Ben çoktan evreni dolaştım ve bunlardan çok daha kötü şeylerle yüzleştim. Onları durdurma için bir yol bulmalısın. Sana ve takımına güveniyorum. Bakın arkadaşlar gördünüz. Arkadaşlar gördünüz mü? Bir dakika, bu ne? Gördünüz mü arkadaşlar? Siz gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Ne yazdığını gördünüz mü? Arkadaşlar lütfen siz de şeyini seçin. Neydi? Leafy. Çünkü Leafy seçip ona puan kazandırın ki admin kazansın. Arkadaşlar şu Leaf yapamıyor muyuz? Yapamıyormuş. Çünkü admin kurucusu olduğu için daha önemli. Ayrıca arkadaşlar PKXD en sevdiğim oyunlardan biri ve kaos gelmesini istemiyorum. Bu yüzden lütfen şey duydun. Hatta bakın buraya adminlerinde yasaklı demiş. Çünkü adminlerinde sonuna gelirse mahvolurlar. Arkadaşlar bir de herhalde bizi Glitch'in takımını alma istiyor. Neden? Arkadaşlar bitirdiğinde 1000 altın veriyor. Ve 2 elmas veriyor. Ve bir şey hani var ya şey veriyor. Var ya hani birleştirip rastgele birleştirip hayvanları, aynı hayvanı birleştirip böyle yapmak için. Arkadaşlar benim 2 tane kalmış sadece, neyse. Bu yüzden lütfen Leaf'i seçin, ona bir sürü bayan kazandırın. Ve arkadaşlar şimdi yeni şeylere bakmaya devam edelim. Şimdi buradaki şeyler bitti.
Şimdi arkadaşlar burada da Glitch'in, bak az önce gösterdiğim kılıç şeydi. Gösterdiğim kılıç şeydi. Flicker'ındı. Şimdi arkadaşlar az önceki futbol topu atan da Glitch'in de yine Glitch'in arkadaşlar. Çünkü güncellemenin glitch'i başladı. Bakın böyle bir tane şey var. Sonrasında bu kadar mı? Hayır, bu kadar değil. Arkadaşlar bunun Cadılar Bayramı'nda da vardı. Glitch'in süpürgesi arkadaşlar. Ama arkadaşlar gerçekten havalı. Hem böyle yapıyorsunuz. Çok havalı. Hem de havada taklar atabiliyorsunuz. Arkadaşlar bir de arkasından bir dakika. Hani arkasından şey çıkarıyor ya. Böyle iz çıkarıyor ya. İşte havada döndüğünüzde havada böyle bir tane iz çıkıyor. Her neyse arkadaşlar, bu güncellemeler bu kadardı. Arkadaşlar şu anda ilk de Leaf takımı önde. Kendi takımım önde olmasa da Leaf takımını seviyorum. Adminin olduğunu bilseydim Leaf takımını, o yazıları ben okumadım. Belki orada yazıyordur. Admin olduğunu bilseydim Leaf takımını, Leaf takımı seçerdim arkadaşlar. Arkadaşıma söylerdim. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar unutmayın, 30 abonede büyük bir şey seçeceğiz ve şu bugüne kadar videolarımda çektim. Tüm oyunları oynayacağız o videoda 30 abone olduğumuzda. Neden 30 abone sadece? Çok az biliyorum. Eski kanalımda çok fazla abone vardı. Bilirsiniz. Unuttum ismini şu an ama eski kanalım abimle video çekiyordu. Onun da daha çok şey vardı. Benim videolarımda çok geliyordu. Yani neyse. Bu yüzden bugünlerde biraz kötü videolar çekmiştim ve güzel video çektiklerimde de onları izlemiyorum. Mesela bir keresinde Özgü'yü bulmuştum. Bir keresinde Özgü'nün 7 hesabını bulmuştum. Maya kullanıyordu ama o zaman. Yani hiç izlenmemiş. Neden? Çünkü arkadaşlar kötü olduğumu kötü video çektiğimi düşünüyor. Yani bu yüzden arkadaşlar lütfen izleyin bu videoyu. Her neyse, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.